Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle fen bilimleri deneyini yapmak için bir araya geldik. Önce malzemelerimizi hatırlatalım. Bir tane köpük, yuvarlak daire köpük. Bir tane pusulamız var. Bir tane de çubuk mıknatısımız var. Deneyimizin adı neydi çocuklar? Çubuk mıknatısla kuzey kutbunu bulmak. Dünyanın manyetik alanı vardır. Bu manyetik alan çocuklar mıknatısa etki yapar ve mıknatısın kırmızı tarafı, north dediğimiz bu taraf her zaman kuzeyi gösterir. Tabii ki burada önemli bir iki nokta var. Bunlardan bir tanesi mıknatısın etrafında başka bir mıknatıs veya metal olmaması lazım. Yoksa manyetik alan bozulur ve kuzeyi göstermez. Şimdi pusulamız kuzeyi gösteriyor. Köpüğümüzü suyun içine koyuyoruz ve mıknatısımızı normalde kuzey bu taraf, tam ters istikamette koyuyoruz. Yaklaşalım bakalım. Evet, tam tepeden. Gel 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 gel. İşte bakın, mıknatısımız ters koymamıza rağmen kuzeyi kendisi buldu. Pusulamızı gösterelim. Pusulamız da kuzeyi gösteriyor. Bakın mıknatısımızı tekrar yapıyorum. Yaklaş, yaklaş, yakından çek. Yine koyuyorum bakın ters istikamette. Dönmesini bekliyoruz. Dönüyor, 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 dönüyor. Ve yine kuzey istikametini kendisi buluyor çocuklar. Şimdi sizler deneyeceksiniz bakalım. Ver bana.